Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de en sevdiğiniz içeriklerden biri olan yeni gelen çarkı açacağız. Lamborghini geldi oyuna. Umarım hızlı bir şekilde alırız. Bu arada hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Keyifler yerindedir umarım. Şöyle bir önceki videoda yaptığınız gibi güzel bir şekilde beğeni atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dönüşümüz tam gaz devam ediyor. Oyunda bu dönüşe özel tam gaz ilerleyebileceğimiz bir şey getirmiş. Maşallah hocam. elli bin U C'miz var. Umarım hızlı bir şekilde arkadaşlar Lamborghini en ucuz şekilde alabiliriz. Bu arada arkadaşlar Codashop benim U C sponsorum biliyorsunuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde U C'lerinizi oradan yükleyebilirsiniz. Videoların açıklama kısmındaki linkten yüklerseniz eğer beni de desteklemiş olursunuz. Şimdi daha önce şöyle bir üç yüz seksen paramız var. Ee, ödülleri alt kısmında. Ee, bununla belki bir şeyler yapabiliriz. Şöyle bir yeşil desen var. Bir adet mavimiz var. Benim gözüm fıstık yeşiline kaydı. Fıstık severiz. Evet. Bilmiyorum, buna karar vereceğim. Ee, Toros olarak da gelmiş arkadaşlar. Tesla'dan memnunum ama e, yaver giderse olur. Uaz'ı kesinlikle almayı düşünüyorum. Bak McLaren'ın Uaz güzel. Hatta bir önceki McLaren'ı almamıştım ama e, bu gerçekten güzel olmuş. E, hoşuma gitti. Tesla için biraz kararsızım. Fakat e, Uaz deseni için de almayı düşünüyorum. Onun haricinde şöyle setler falan var. Burada bizim üç yüz seksen birikmiş paramız var. Bir şey alınabiliyor mu? Ona daha sonra bakarız efendim. Şimdi İlk olarak hızlanmaya başlayacağım arkadaşlar. Umarım şöyle bir sekizde sekiz tak hızlı bir şekilde tak başlıyorum. Şu an sizler için açıyorum. Hadi bakayım arkadaşlar. Şöyle bir git git dur orada. Aa, bir hız verdi. Arkadaşlar temkinli hızlan demiyorum. Normal hızlan diyorum. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Evet, gitmedi. Tamam, olur. Nazar çıktı. En azından şöyle şey başlayalım. Kötü başlamış olalım. Ama bundan sonrası iyi olsun. O yüzden şöyle bir hızlandırıyorum. Kardeşim oradan bir artı üç alabilir miyiz? Bak kaç verdim? Hız artı iki verdi. Ee, arkadaşlar ben deneyeceğim ya. Beleşten deneyeceğim. Verdi mi? Aa, güzel. Beleşten geçtik. Bak beleşten geçtik ama bundan sonra sıkıntı yapabilir. Ee, o yüzden şöyle bir kardeşim bize bir artı iki verirsen tamam, başarısız. Bu arada nasıl böyle ya? Başarısız gidiyor. Bak. İleride tek atalım. Bak buralarda az önce harcayabiliriz. Sıkıntı yok. Yine başarısız diyor. Arkadaşlar sıkıntı yok falan diyordum ama neyse. Evet. Bir daha çeviriyoruz. Artı üç. Artı bir gitti. Bak buraların böyle olması güzel. İleriki aşamalarda çünkü biliyorsunuz U C şeyleri daha da katlanıyor arkadaşlar. Mesela bin U C. Şöyle bir. Artı iki inşallah böyle bir beşte altıda şey yapar. Abi bu ne, her şey başarısız diyor ya. Kardeş bak.
İkincide de başarısız dedi. Burada zaten mecbur geçiyor. Acaba artı kaç verecek? bir. Tamam, sıkıntı değil. Şurada bir hızlıdan arkadaşlar artı iki alırsak var ya efsane olur. Başarısız dedi. Bak yavaş yavaş böyle bir geriliyorum arkadaşlar. Ama her şeyde başarısız diyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Artı iki isteriz. Evet, bir verdi. Arkadaşlar şu an bundan sonrası beş bin sekiz yüz. Bak bundan sonrası sıkıntı. Ama inanıyorum ya artı iki gelecek. Ya ben bunu şimdi artı bir artarsa da sıkıntı. Artı iki hissediyorum arkadaşlar. O artı iki buraya geldi. Başarısız. beş bin sekiz yüzden olduk. Bir artı iki alalım. Ama kardeşim biz hiçbir zaman böyle atlayamayacak mıyız ya? Böyle bir şey oldu. Bütün hocamı yedim bitirdim, bir de artı bir geldi ya. Hain oyun. yedi bin yedi bin tam yirmi bir yapıyor. Bunu kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Bu bir risktir. Bakın ödülümüzü aldık. Tamam mı? Hiç sıkıntı değil. Al diyelim şöyle. Tamam. Ödülü aldık. Bir adet Lamborghini'miz hazır. Kardeşim. Ben inananlar için, bakın sizler için arkadaşlar baştan başlayacağım. Hiç orada şey yapma, kendimizi yormamıza gerek yok. Şöyle bir şansımız bir dönerse beni çok mutlu eder. Evet, altmış U C vermedi. Bir hızlan diyelim. Başa döndürdü. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir açıyoruz. Yine vermedi. Kardeşim normal hızlan. altmış U C hiç problem değil. Bir bir toplatıyor. Böyle bir şey var mı ya? Evet. Hızlan diyoruz. Bu bizi biraz yoracak gibi. Tamam kardeşim. Uğraşmayacağım. Temkinli hızlana devam. Güzel. Artı bir. Bir artı iki biz hiç göremedik ama arkadaşlar yani. Mesela ikiden dörde bir hiç atmadı beni ya. Şurada bile başarısız. Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kardeşim bak yüz seksen U C falan. Mesele yüz seksen U C değil. Artık anla şunu. iki geç. bir bir geçiyor ya. Bak şu an sinirlendim. Şöyle bir beşe doğru bir spam yapalım. Bunda olmuyor. beş yüz U C basıyoruz. Tek attık mı inşallah? Evet, atmadık. Bir daha beş yüz basıyoruz. Ama bu çok kötü ya. Gerçekten çok kötü. <laughs> İsyan etmem mi gerekiyor arkadaş? Artı üç. Bak artı üç hoşuma gitti. Eğer buradan var ya bak beş bin sekiz yüz U C var. Lütfen birbirimizi yormayalım. Rica ediyorum arkadaşlar. Güzel, biz ekmeğimizdeyiz. Sizler için güzel bir şey çıkartıyoruz. Şuradan artı iki attığın bu olay biter. Haydi. Vermedi. Kardeşim artı iki. Lütfen artı iki gel. Artı iki gel. Artı bir verdi. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Artı iki gelse var ya diğer deseni de alacağım. Ya hain oyun ya. Gerçekten hain oyun. Ama şöyle yapalım. <laughs> Biz yine ödül al diyelim. Artı üç orada bir güzel hızlandı. Tamam. iki gelseydi var ya çok güzel olacaktı ama sağlık olsun. Şimdi ödülleri al kısmına gelelim. Ee, arkadaşlar e, alacağım bu arada Lamborghini deseni, daha doğrusu McLaren için uygulanabilir desen bu olacak. Şöyle bakayım, mavisi de var ama hmm, mavisi de bayağı bir cafcaflı duruyor ya. Bilemedim. Gerçi aynı ya. H D R'da yeşil, mavi. Tesla rengine benziyor. Hain oyun vermedi bize arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Böyle bir şey var mı? Biz o zaman şöyle yapalım. Yeşili alalım kardeşim. Şöyle bir McLaren desenimiz artık e, Lamborghini olarak olacak arkadaşlar. O desen adı da McLaren kaldı ama neyse. Mies. Onun haricinde e, Toros için bilmiyorum. E, bu akşam bu arada yirmi iki sıfırda yayınım olacak arkadaşlar. Lig öncesi bir hazırlık maçları olacak filan. E, yayında yine bana yazarsınız. Hem biraz sohbet etme şansımız olur. Hem de e, şey yapmamış olur. Tesla'dan vazgeçmeyi düşünmüyorum açıkçası. E, bunu da pembe diyor ama beyaz olmuş. Şuradan da biz kardeşim e, boğazımızı alalım. Hadi bakayım. Yani elli bin U C vardı. Ne kadar kaldı? Evet. Bayağı bir şey kaldı. Bu kısım ne oluyor? altıda iki yani toplanınca ne oluyor? Hiçbir fikrim yok. Ne olduğuna dair. Burada ödül al kısmında üç yüz seksen üç paramız var. Ee, bununla ne yapabiliriz? Bunlar grafiti desenleri arkadaşlar. Belki şu set için e, biraz zorlayabilirim gibi geliyor. Şöyle bir set vardı oyunda. Onu almamıştık biliyorsunuz. Ben hatta bir hızımı alamadım. Şöyle bir hızlandayım mı? Belki bir anda bir artı üç falan gider. Arkadaşlar belli mi olur? Vallahi bir hızlana bastım. Hadi bakayım. Vermedi. Peki bunu beleş hızlanmam yok mu? Zaten altmış harcayacağız.
Tamam, bir verdi. Sıkıntı yok kardeşim. Fazla şu paradan toplayamıyoruz diye biliyorum herhalde. Bakalım. Yine bir verdi. Dayanamadım. Arkadaşlar bu çarkı bir sömürmemiz lazım ama çark bizi sömürüyor genelde. Bak mesela direkt beleşten hızlandık. Çok güzel. Bir yüz seksen U C ile bir artı üç bir şeyler bir yap böyle kendime geleyim. Vermedi. Bak. Buraya da bir artı bir gitti. Buraya da bir artı bir gitti. beş yüz U C basıyorum. Artı üç. Vermedi. Tamam. Burayı da belki yayında yine bir tur e, fulllemeye falan deneyebiliriz. Ya da şu sete getirip e, sarı seti alabilirim arkadaşlar. Yorum kısmında tabii şey yapmayı unutmayalım. E, bunları belirtirseniz bana çok mutlu olurum. Canlı yayına da akşam hepinizi bekliyorum. Bu arada şöyle bir araçları test edelim efendim. Önce bir arabalarımızı şöyle bir hemen şuradan seçiyoruz. Artık e, Uaz'a kardeşim şöyle yer değişelim. McLaren içinde arkadaşlar şöyle sedan. Hemen şuradan hadi bak şeye. Yeşil yeşil gezeceğiz. Şöyle bir oyun içerisinde nasıl duruyor onlara da bir bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar şu an oda kurduk ve yeni arabamızı test edeceğiz. Yanımda bu arada Furkan var kardeşim, video için yardımcı oluyor. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hazır mısın Furkan? Biniyorum. Arkadaşlar. <laughs> Evet.
Aynen. Daha göremedim abi.
Hadi bakayım. Kardeşim yalnızca ölüler görür. Eyvallah eyvallah.
<chuckles>
Abi araba hakikaten yeşil yeşil çok güzel duruyor. Şu an H D R'da da akıyor baya. Şimdi bir adet Uaz'a ihtiyacımız var. Onu da bulduğumuz an efsane olacak. Şöyle iç döşemesi falan. Yok. Çok fazla görüş sağlanamıyor ama güzel. Artık e, yeni arabamız bu. Bir hayırlı olsun alırım. Aklım hala orada kaldı arkadaşlar. Ya artı iki yapsaydım son anda.
<chuckles>
Tesla, Tesla için de bir şey yapabilirdik ama olmadı. Şimdi burada bir kardeşim açık vaz değil, bize kapalı vaz lazım. Bir lambamız daha var biliyorsun. Yalnız sessiz olması çok iyi. McLaren'dan sonraki gelen desen de acayip bir ses olayı vardı. Ben o yüzden çıkartmamıştım arkadaşlar ama bu gayet iyi yani.
Tesla gibi mi abi? Ses çıkıyor.
Evet evet. Yani bunun sesi falan bayağı iyi. Hatta dur bakayım. Şöyle bir şunu da boyayayım yan yana. Yok. Bunu da hatta eski desen yapayım. Evet. Arkadaşlar iki McLaren. Bu arabanın adı ne acaba ya? McLaren falan diyoruz ama. Bak bunda daha fazla ses çıkıyor mesela. Bunun ses olayı biraz daha iyi.
Arabanın arabanın ismi Supra C B gibi bir şey olması lazım abi.
Değil mi? Supra Kupa'ya falan bir şey yazıyordu.
Aynen.
Evet. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu bunun yavrusu gibi durmadı mı? <laughs> Arkadaşlar harbi yeni desen bayağı şey iyi cover alındı da ha. Güzel güzel, hoşuma gitti. Şimdi bir adet Uaz lazım. Onu da bir çözelim. Hadi bakayım. Çıkmıyor ya. Nerede bu Uazlar? Bir McLaren daha çıkıyor. Bak. Oo kardeşim, kendi desenimi kendim bulurum. Bak Furkan.
Haydi geliyorum abi. Neredesin?
Pochinki Dağı'na doğru gel. Farmın yolunun bittiği yerde. Arkadaşlar sana bir sürprizim olacak kardeşim. Hazır mıyız? Hadi bakayım. Değil mi ya? Bak şöyle kuşbaşı, şey kuşbaşı ne ya, açıkmayalım. Kuş bakışı <laughs> görüntü de alayım.
<laughs>
Bak bunun için asılmış. Üf. Direkt güzel koltuklar moltuklar. Bunun birinci şahısı tabii daha geniş. Bunu da bir tur atalım.
Geliyorum abi. Shelter'dayım şu an.
Bu arada bu da çok güzel arkadaşlar. Sessiz çalışması gayet iyi. Ya bu ses olayını çok güzel yapmışlar biliyorsunuz. Ses önemli. Hadi bakayım yan yana. Üf. Galeriyi açtı ki. Sizce hangisi daha güzel? Yani gerçekten McLaren da çok güzel ama şu Uaz'da şöyle bir desen gelmesi beni çok mutlu etti açıkçası. Güzel oldu. Güzel güzel. Başka Uaz desenlerinden yani şöyle arkadaşlar. Şu desen de çok iyiydi. Ama artık yok. Desenimiz belli. Kullanacağımız desen kaplaması bu olacak. Hadi bakayım. Furkancığım, nasıl buldun galeriyi? Arkadaşlar bu arada galeriyi de kısadan açmış olduk. Şöyle. Bak.
Abi sese bak. Mükemmel. Boğaz nasıl?
Kardeşim şöyle bir gelelim.
Abi ikisi de sessiz ya. O çok güzel olmuş.
Sessiz olması çok güzel olmuş.
Boğaz.
Arkadaşlar şöyle bir <laughs> olay oldu. Ben şunu da boyayayım. Dur bakayım. Bak McLaren severiz.
Bir tane daha var abi. Bunu da bay istiyorsan.
Bunu da boyayalım. Oo, ortada sarı altın güzel oldu. Bak. Evet, araç desenleri bu şekildeydi.
Oy.
Şanslı bir şekilde çıkarttığımı düşünüyorum. Yani biraz şanslı diyelim, şanssız diyelim bilmiyorum arkadaşlar. Yani yorumlarda yazın şanslı mı oldu, şanssız mı oldu ama güzel oldu. Hayırlı olsun dileklerinizi bekliyorum. Ee, artı ikiyi yakalasaydık belki Toros için de şey yapardım ama dediğim gibi e, Tesla'dan çok memnunum. Yine e, videonun altına işte gerek var mı diye şey yapabilirsiniz. Biraz hatta ilerlettim çarkı hatırlarsanız. Kalan için belki o kıyafet için de kullanabilirim. Akşamki canlı yayında da e, bununla alakalı fikirlerinizi belirtirsiniz. Bu gece yirmi iki sıfır sıfırda YouTube'dan yayınım olacak arkadaşlar. Bu arada kardeşim olay bu. Ee, şöyle bir öldürme mesajı da varmış Furkan.
Araçta mı?
Evet. Dur bakayım. Bu arada eyvallah kardeşim, sen de videoya yardımcı oldun. Çok teşekkür ederim. Zahmet verdik. Hazır mısın?
Yok abi, ne demek.
Evet, ilk killimiz Elit. Lan!
Ezilmedim abi.
Ne yapıyorsun oğlum? Dur bir hızımı alayım geleyim.
Hızlı gel abi istersen.
Kardeşim hızlı gelirsem Miramar'da bulursun kendini. <laughs> Hadi bakayım.
<chuckles>
Eline sağlık senin de kardeşim.
Sağ ol abi senin de.
Evet arkadaşlar, olayımız bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videoda like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'da da hepinizi bekliyorum. Aynı şekilde arkadaşlar biliyorsunuz videonun açıklama kısmından Kodoshop Apollo linkine ulaşabilirsiniz. U C alışverişinizi oradan yaparsanız efendim beni de desteklemiş olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. <laughs> Allah!